Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'la Efe ile beraberim. Efe, ne haber?
İyiyim ben de.
Hadi hazıra basalım da oyuna girelim.
4 seviye penim oldu. 150 şeyi full Penny'e verdim. 150 tane güç puanı kupa yolunda. Hepsini Penny'e verdim. 4 seviyeye çıkardım. Ve Penny'e artık daha iyi oynuyor.
Tamam. Tamam da Penny neden Penny dedin? Başka şeyleri de güçlendirseydin.
Ne de kanka, kupa yolunda sadece bu var yani.
Benim Spike'ım var.
Bir tane kara. Aa kanka kanka.
Efendim?
İçecek istiyorum. Aa, kimdi lan?
Kanki biraz bağır. Video sesin çıkar.
Hayır öldüm. <laughs> Hayır.
Dırara, dırara. Ya ben Jack alıyorum. Sen bayağı bir kasmışsın.
Aynen.
Penny ile.
Eski hesabımı artık ezdim geçtim kanka. Eski hesabım 1180 kupaydı.
Senin 3 tane hesabın mı var?
Aynen. Eski hesabımı da sayarsak 4 tane.
4 tane. Oo. Hiç mega kutu açtın mı? Kanki.
Kanka sen yük mü topluyorsun?
Hiç mega kutu açtın mı?
Kanka öldüm kanka, kaç ya kaç.
Öldüm. Ya kanki ben 13 kupa rütbeyim.
Kaç kaç kaç. Şuradan şöyle vuralım.
Her şey geliyor aynen.
Kaç.
Aha siz.
Oha ya, ben ne yapabilirim hadi.
Aha. Aha. Gel lan. Aha zıplayacak. Hayır olamaz.
Kanka o.
Kanki tek atarım başa belayım.
Allah.
Kanki tek atarım başa belayım. Kanki öldüm başa bela değilim.
Max içecek oldu, Max içecek oldu.
Ve öldü.
Lan ya bari bir tane alsaydık. Neyse. En azından kupa kazanıyoruz. 7 kupa alıyoruz.
Ben 14 rütbe oldum.
Ben şu an yatakta oynuyorum.
Jack ile.
Hiç koltuğa falan oturmadım. Yatakta yorgan içine girdim oynuyorum.
Keyifler yerinde.
<laughs> Aynen.
Ya kupa yolu bitti ya. Bence.
Keşke bitmeseydi kupa yolu.
Bence de ya, kupa yolu devam etsin ya.
Aynen, mega kutular var en azından açarsın.
Ama şimdi açamam. Kupa yolu bitti.
Kanka şampiyon ligi diye bir şey gelecekmiş ya 2 gün sonra. Ben onu 2 gün diye sayıyorum.
Hı?
Kanka onda birlikte şey buluş oynayacağız tamam. Her iki tane işte her maçta bize şey gelecek.
Kanki 5 oldum ama ölebilirim. Ya da ölmeyeceğim. Ölmedim zaten.
Kanka ben öldüm ama.
Öldün mü?
Beni bir iki tane takım birden sıkıştı.
Ben ölmüyorum. Hadi kanka bir doğ ya.
Şunlar bak. İki takım dediğin şu. Bak şu. İki kişiler. Ben öldüm.
Ben de bunu öldürdüm. Ya vallahi herkes bana doluyor ya.
Kanka
Nasıl?
Kanka bir anda dön ama.
Ya yok kaçıyor ya.
Kanka kanka.
Korkak bebek. Kanka dikkatli ol, yine mi öleceğim?
Hop hop hop.
Ya vallahi.
Ay kanka ne yapayım ben?
Hayır öleceğim öleceğim. Hayır öleceğim.
Kanka ben şu bro aldım en azından. Bro aldım da.
Kanki kanki. Ruhume el Fatiha. Ya ilk bana geliyorlar ya öldürmeye.
11 yük.
At ortalarına.
Durabilir.
Ya olmadı.
Oldu.
Aha sıkıştım, ben doğdum. Tam vaktinde doğdum. Hadi lan öldüreyim şunu.
Hep böyle oluyor zaten.
Allah.
Kanka öleceğim.
8 8.
Kanka 8 yazdım kanka.
Kanki kanki.
Kanka 8.
Aa!
Kanka.
<laughs> Ama kaçamazdım.
Sen kesin 6 5 kupa kaybettin.
Yo fazla ne bileyim ben işte. Kaybettim. Ben kupayı takip etmiyorum artık. Kupa yolu bitti ya.
Aynen. Ay. Dur.
Ben daha bitiremedim kupa yoluna. Arkadaşlar bu videoya 15.000 like.
Like atıp yıkalım dağları. Değil mi Efe?
Aynen. Bu videoya 15.000 like.
Gelirse
Dağlara edileceğiz, dağlara.
bir de abone olun ya.
Enerji içeceği doğuyor. Alayım ben onu.
Şöyle bir çaktım götlerine.
Kanka tamam. Ben bunları alamadım be. Ben bunları yerim dedim de canım azken saldırdım. Kanka do. Kanka do. Kanka 6 saniye kaldı. Kanka.
Ya kanka sıkıştım.
Neden tekrar oynaya basmıyorsun ki sen?
Arkadaşlar savaş topuna oynuyoruz. Savaş topunda oynayacağız. Evet arkadaşlar. Gol atamıyoruz.
Arkadaşlar biz artık yenilmeyi
Gol attılar kesin. Ben at demeden atamazlar onlar gol.
Buradan şöyle. Gel buraya.
Öldün mü?
Ben ölmedim. Ben yaşıyorum beyler.
Hala 0-0.
Yaşıyorum ben oğlum. Siz de birbirinizi emrin.
Ya bir headshot koyacağım bunlara ben. Allah ölüyordum ben. Hadi Dolunay.
Kanka duvar
Yine duvar yaptı.
koyuyor.
Ben de o duvarını alır yıkarım. Hadi Dolunay hadi. Aldım topu, gol attım. Havalı gol. Hadi bakalım like atın.
Paslaştık.
Ama onu bana vermeseydin gol atamayacaktın.
Ben sana pas vermeseydim asla atamayacaktım.
Atamazdım zaten. Ben de onu diyorum.
Bu nasıl şans?
Aha gol yedik kardeşim.
Berat attı ya. Biraz
Allah. Dalın Allah ne verdiyse.
Robot atmış Berat ha.
Brock çıkaramam. Kanka.
Ne haber? Aha gol.
Sen ona da.
Kanki gol atmalıyız. Acil. Kanki ya Sprout da iyi oynanıyor mu? Aha. Sanki son anda diyebilir miyim?
Şu anda olamıyor da.
Kanki.
Abi.
Kanki. Evet arkadaşlar, bir videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecek. Like atıp abone olursanız.
Aynen. Yarın hemen gelir.
Aynen. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Aynen.
Bay bay.